Evrende her şey, atomlar ve moleküller sürekli bir titreşim halindedir. Isı, bu atomların sahip olduğu kinetik enerjinin, yani hareketin kendisidir. Bir cisim soğuksa atomları yavaşça titreşir, sıcaksa atomları çılgınca dans eder. Isının yayılması bu enerjik dansın bir molekülden diğerine aktarılma hikayesidir. İlk yol iletimdir. Bu, katıların dokunma yoluyla enerjiyi aktarma yöntemidir. Metal bir kaşığı sıcak bir çorbaya daldırdığınızda çorbanın enerjik atomları kaşığın ucundaki atomlara çarpar. Bu çarpışma bir domino taşı etkisi gibi atomdan atoma ilerler ve o çılgın dans elinizi yakana kadar kaşığın sapına ulaşır. Peki neden metaller tahtadan daha iyi iletir? Çünkü metallerin serbest elektronları vardır. Atomları birbirine bağlı tutan bu elektronlar bir deniz gibi serbestçe dolaşır. Isı, titreşim başladığında sadece atomlar değil, bu hiper hızlı serbest elektronlar da enerjiye yüklenir ve onu ışık hızına yakın bir süratle maddenin diğer ucuna taşır. İkinci yol taşınımdır. Bu sıvıların ve gazların dansıdır. Bir tenceredeki su alttan ısıtıldığında dipteki su molekülleri enerjiyle dolar, hızlanır ve genleşir. Genleşen suyun yoğunluğu azalır ve tıpkı bir balon gibi daha soğuk ve yoğun olan suyun üzerine doğru yükselmeye başlar. Isınan su yükselirken tencerenin yüzeyindeki soğuk ve yoğun su onun boşalttığı yere doğru çöker. Dipte o da ısınır ve tekrar yükselir. Bu yükselme ve çökme hareketi konveksiyon döngüsü adı verilen görünmez bir termal motor oluşturur. Odanızı ısıtan kalorifer de okyanus akıntıları da bu prensiple çalışır. Üçüncü yol en gizemlisidir. Işıma. Güneş dünyaya 150 milyon kilometre uzaktadır ve aramızda neredeyse mutlak bir boşluk vardır. Ne dokunacak atom, iletim, ne de yer değiştirecek bir sıvı, taşınım vardır. Öyleyse güneş bizi nasıl ısıtır? Isı, elektromanyetik dalgalar olarak da seyahat edebilir. Tıpkı radyo dalgaları veya görünür ışık gibi. Sıcak olan her şey atomlarının titreşimi nedeniyle kızılötesi ışın, infrared yayar. Bu enerji dalgaları boşlukta seyahat eder ve bir cisme, örneğin cildimize çarptığında enerjisini o cismin atomlarına aktararak onları titreştirir. Kamp ateşinin sıcaklığını yüzümüzde hissetmemiz bu yüzdendir. Bu ışınlar seçicidir. Koyu ve mat yüzeyler siyah bir tişört gibi. Üzerlerine gelen bu enerji dalgalarını soğurur, emer ve hızla ısınır. Açık renkli ve parlak yüzeyler, beyaz bir tişört veya ayna gibi ise bu ışınların çoğunu yansıtır ve serin kalır. Bu ışımanın nasıl kontrol edilebileceğinin sırrıdır. Tüm bu üç yolun tek bir amacı vardır. Denge. Isı, evrenin temel bir yasası gereği her zaman çok sıcak olan bölgeden daha soğuk olan bölgeye doğru akar. Bu akış iki tarafın sıcaklığı eşitlenene, yani termal dengeye ulaşılana kadar durmaz. Isının yayılması evrenin denge arayışının hikayesidir.